Hadi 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 hadi. Haydi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yarım benzinle Eminönü'ne geldik. Daha sonra benzin almayı unuttuk. Ve şimdi de son kalan benzini koklayarak ben, ben şöyle sol, ben sola geçeceğim abi. Ben sola geçeceğim. Bana müsaade edin. Bana müsaade edin. Teşekkür ederim. Evet. Hava soğuk. Motor zaten zor çalışıyor. Allah'a emanet. Ve benzin az. Motor yani marş yemedi az önce. Kayda alsaydım keşke onları da. Oo, çok tehlikeli bir dönüş. Geçen buradan dönerken düşüyordum. Birazcık rüzgarı siz de duyun, hissedin. Ya iki gündür hava çok rüzgarlı ya. iki üç gündür. Buradan nasıl döneceğim? Uf, uf, ellerim dondu, ellerim dondu. Iıı, eldiveni, eldivenimi takamadım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben buraya geçeceğim böyle, tamam mı? Ben bir yayayım. Ben bir yayayım. Evet, trafik kurallarını biraz mahvettik. Bu kısmı muhtemelen atmayacağım trafik kurallarını yok ettiğim ama ben şu karşıdan bayağı değişik bir şekilde geldim. O kesin. Ya bu, bu yol, bu yola devlet baba bir çözüm bulmalı. Yayalar istediği gibi geziyor. Baksana. Baksana, gez abicim, gez, gez. Bunları buraya koymalarının bir nedeni var ya. Ay maşallah. Oğlum bir anda sağımda polis be...
Hadi biz de polise çarpalım.
Bir anda sağımda polis belirdi. Ne olduğunu şaşırdım ya. Gerici. Zabıtaymış bu arada, polis değilmiş. Şimdi kornet, kornet yaptığım mantıklı mı ya? Ya telefonla konuşuyor ya. Şaka gibi ya. Dacia bak fark etti gitti.
İnsanlar motor görünce sanki motor, abi motor çarpsa arabadan çok daha kötü olacaklar gerçekten. Araba çarpar, yani savrulursun, arabanın üstüne yatarsın en kötü. Motor çarparsa cin çarpmışa dönersin. kırk bir, gene kırk bir, gene kırk bir. Karanlık, sisli bir İzmit'e. Evet, motor değiştireceğim arkadaşlar. Yakın zamanda inşallah. Yiğit merhaba de.
Merhaba.
Ee, yakın zamanda inşallah motor değişikliği yapacağız. Sorun şu ki ehliyet yok. Sırf sanki yani hiç bana öyle geliyor. Sırf sırf zamla biz de zama denk gelelim diye. Ben normalde bu ay ehliyetimi alıyordum, motor ehliyetimi. Ama ve lakin ee, bu ayki direksiyon sınavları iptal edildiği için benim ehliyeti almam ocağa kalıyor. Yani kırk liracık bir zam olacak. Ben de ondan etkileneceğim. Sırf kırk lira için devlet böyle bir şey yapıyor. Şimdi hemen devleti suçluyor gibi de olmayalım. Ama yani elektronik sınavlar yapılırken toplu ortamda, açık alanda direksiyon sınavının yapılmaması saçmalık. Gene biz yayayız. Hadi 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 hadi. Haydi ya. Ha, birazcık alacağım motordan bahsedeyim. Net bir isim vermeyeceğim. Çünkü şu an muallak birazcık. Ben yayayım, ben yayayım, bana yol ver. Of, benzin koktu. Yani motor şu an birazcık muallak. Fakat bir isim var, onu da inşallah belki de önümüzdeki video o motorla olur. Belki de bir sonraki video ön, yani yeni motorumla olur. Fakat ehliyetsiz olduğum için kullanamam. Tanıtım videosundan ziyade yani tanıtım videosu gibi bir video çekerim. Üstünde bir tur atarım gene. Ama ve lakin şöyle bir şey, piyasa yükseldi. Ben ilk koyduğumda piyasayı inat diye yazmıştım başına ve ciddi anlamda bedavaya koymuştum motoru. Hani çok düşük bir fiyata eşitlerine denklerine kıyasla. Tabii alıcı da çok çıktı. Sonra baktım abi tek enayi ben miyim ya? Benim almak istediğim motorlar ne? Fiyatlar hani favori ekliyorum. Hani görsel koyarım belki.
Abi mesela on bir iken favoriye eklemişim. Bir haftada adam on üçe çıkarmış. Sonra satamıyor, on iki buçuğa düşürüyor. Lan tek akıllı sen misin lan? Tek akıllı sen misin oğlum? Ben de mecburen yani ben kar amacında değilim. Ben kâra da karşıyım. Yani kâra karşıyım derken abi niye ben bunu aldıysam beşe niye altıya satayım ki? Ben bunu kullanmışım, etmişim, yıpratmışım. Kilometresini art- Mesela bu bendeyken iki kilometre arttı. Ben niye yani bundan iki kilometre arttı, tamam masrafları yok tamam ama abi motor eskidi. Ben motoru eskittim. Ben motorun üçüncü sahibiyim. Çünkü bunu alan motor zehrini alıyor abi. Diyor ben motoru yükselteceğim. Yazık lan. Gene kırk bir. Oğlum bu kırk birler çok lan.
Neden de ya?
Aa, kaza almış.
Aga be.
Yazık lan. Oğlum kaza yapmak
Bakayım. Oğlum bir şey gözükmüyor ki.
gözükmüyor ama cins herif demek ki psikolojik zararın karşılığını istiyor. Karar aldım abi. Bundan sonra telefonla oynayan otobüs şoförlerini şikayet edeceğim. Abi görmüyorlar ya. Görmüyorlar ya. Şaka gibi kocaman şey ezileceğim. Kör noktasına denk geleceğim. Korna çalıyorum ediyorum. Görmüyor, duymuyor ya. Çok sinirliyim ya. Aa. Önümüzdeki video eğer bu satılmazsa bak, bu motor satılmazsa önümüzdeki video garip şeye gideceğim. Ama ve lakin bu satılırsa önümüzdeki video yeni motor. Onun da ne oldu? Sürpriz olsun. Güzel motor ama. yüz ellilik. on beş beygir yüz ellilik bir motor. Tork canavarı. Bak adam baktı gördü beni. Sağdan gitti. Neyse burada Yiğit'e elveda diyeceğiz. Burada İçinden çantanı al, çantamı ver. Küfretme, küfretme.
Kayıtta mısın?
Evet, küfretme. Abi küfür eden insanları hiç sevmiyorum. Gerçekten küfür niye ediyorsunuz ki?
Ha?
Küfür niye edilir ki?
<laughs> Niye edilir ki?
Ben şimdi birazcık felsefi konuşacağım. YouTube'a elveda de.
Evet.
Neden bir sonraki video iki motor olsun? Olmasın. Neden olmasın?
İnşallah.
Hadi bakalım inşallah. Sen git kredini çek hadi.
Hadi bay.
Yiğit'i bıraktık. Aman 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 aman. Yazdım çizdim aman aman aman. Öndeki araba bir sağ bir sol yapıyor. Hayrola. Evet, benzine geldik. Benzinim bitti bitti böyle. Benzin artık dibinde benzin yok yani böyle. Öyle bir durum ki aman aman. Abi bana kızacağım. Adam orta, yolun ortasında şey yapıyor. Evet, benzinimize geldik. Ne alıyoruz? Shell V-Power alıyoruz. V-Power. Nereye gireyim, nereye gireyim, nereye gireyim? yirmi liralık V-Power abi. Tamam, iki yetmiş yedi aldı. Şöyle vereceğim abi.
Vereyim mi?
Olur. Tamam. Power'ımızı aldık. Eyvallah, kolay gelsin. Ee, kaç litre almışız? Aa, yazmıyor. Ha, iki nokta yetmiş yedi litre. V-Power benzin. Yani kaç paraya denk geliyor? yedi lira yirmi iki kuruş benzin an itibariyle. Aldım. Hadi bakalım çıkalım yola.
Bugün motoru yıkadım. Şansıma motoru yıkadıktan hemen sonra yağmur yağdı. Hemen hem de yani. Sağ sinyal vermişsin. Ben, ben çok titiz bir insanım ya trafikte. Gerçekten kurallara uyuyorum. Çok kuralcıyım. Allah kahretsin. Tamam. Tamam, arada bir şey yapıyoruz bir. Yani bir kaldırım çıkma yapıyoruz ama o da aşırı böyle artık ilerlemiyor. Motor bile ilerlemiyor. Siz düşünün. Kaldırım varsa ben bir yaya oluyorum. Anlık bir yaya. Böyle ayaklarımı açıyorum kenara, adım atıyorum. Pıt pıt pıt. Uy, gözüme şey kaçtı. Aman aman. Bak, aynen şöyle yapıyorum. Pıt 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 pıt. Ah ah Piyale Paşa. Ah zalim gurbet. Bırak sana yakamı. Gözümde yaş kalmadı. Bırak sana yakamı. Arabaya bak, kuşlar sıçramış, kuşlar yıkamış arabayı ya. Neyse, ben bunu beklemeyeceğim. Şunlar motora zarar veriyormuş şunlar. Yani ne gibi bir zarar ver... Oh. Ne gibi bir zarar verdiği hakkında hiçbir bilgim yok. Ama zarar veriyor deniyor. Takmayın. Galiba çiziyor. Bende şey yok. Kontak böyle geniş büyük bir yer değil. Bende zarar olmuyor ama yani bilen biri olarak bilmeyenlere söyleyeyim. Buradan dört yola çıkacağız fıçık diye. Kasımpaşa'ya gir- girmeyelim. Yeter artık. Bıktım Kasımpaşa'dan dersem yalan olur. Bir gün öyle bir şey dersem bilin ki robotlar artık gerçek. Ve beni ele geçirmişler. Koşma çocuğum, koşma bak. Araba çarpar bak çocuğum.
Daha telefonum sıfırlandı. Onu en baştan tekrar kuracağım ya. Bıktım ya. Telefonun sürekli sıfırlanması gerekiyor bir şey için ya. Telefon da yeni anasını satayım. Aga ben polis var. Yapma. Zabıtaymış aslında ama. Abi çok yavaş ilerliyor. Şimdi telefona en baştan bir de tam gitmeden Karaköy'de çok güzel bir fotoğraf çekindim. Çok güzel hem de böyle. Instagram'a atmalık. O da gitti ya. Ona üzüldüm. Geçmişim komple gitti. Komple böyle artık. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Video uzun olacak sanki ha. Ben bunu bir kırp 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 yapayım. Ben dönüyorum. Haberin olsun minibüsçüm. Geçen gün tam buradan bir araba geri geri geldi çıktı. Tok diye ama var ya, ne korna var ne şu var ne bu, hiçbir şey. Lok diye geri geri bir çıktı. Ben de yol boş diye hızımı aldım. Hızımı aldım dedim de altmışta gidiyorum abi. altmışta gidiyorum yani. Bir çıktı. Ben direkt ilk şey e, aa adını unuttum. Kombine yaptım falan. İkisine bastım aynı anda. Hafif bir kaydım, soldan aktım. Durdum. Adama diyorum ki abi dedim bak canıma kastettin. Ben orada haklıydım kendimce. Adam da bana laf atıyor, altında küçücük şey var, kaçamıyor musun, beni görmüyor musun da şöyleydi de böyleydi de. Ben bu arada şu an yayayım. Bakın tıp tıp tıp, İnşallah gözüküyordur. Bak ben şimdi oradan gelseydim. Neyse. Neyse. Gene kötü senaryo kurmayacağım. Whoop. Ben bu tümseklerden çok sert geçiyorum. O yüzden de benim şeyim patlamış. Arka stop lambam. Ne alaka olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Ustalar hep öyle diyor niyeyse. O yüzden şu an benim stop lambam çalışmıyor. Tatsız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın, motorla kalın. Hadi ama bu trafik ne ya? Eve, eve de mi gidemeyeceğim ben ya? Süt. Süt. Sütlere, sütlere ezmeden. Bu arabayı buraya kim park etti ya? Polo. Polo, bu pololar ne bela saçıyor ya.